Ebu Ubeydullah el-Kureşi demiş ki arkadaşlar, adamın biri sadece 7 mesele öğrenmek için 700 fersah uzaklıkta birinin yanına gitmiş. Fersah da 6 kilometrelik bir yolmuş. 4200 kilometreymiş 700 fersah. Vardığında ona şöyle demiş: Allah'ın size bahşetmiş olduğu ilimden istifade etmek için geldim. 7 tane soru sormuş gençler. Bir rivayette de 8 tane. Bakın iyi dinleyin. Demiş ki 1. Gökten daha ağır olan şey nedir? Birinci soru. Yeryüzünden daha geniş olan şey nedir? İkinci soru. Üçüncü soru, taştan daha sert olan. Dördüncüsü, ateşten daha sıcak olan. Beşincisi, zemheriden daha soğuk olan. Altıncısı, denizden daha derin olan. Yedincisi de yetimden daha zayıf olan şeyleri bana anlat demiş. 7 tane soru. Gökten daha ağır, yeryüzünden daha geniş, taştan daha sert, ateşten daha sıcak, zemheriden daha soğuk, denizden daha derin, yetimden daha zayıf. Bir rivayette de zehirden daha zehirleyici olan, yani yedinin yerine yetimden daha zayıf değil de zehirden daha zehirli olacak şey nedir diye sormuş. Bu alim de başlamış. 7 tane soruya 7 cevap veriyor. Bakın iyi dinleyin. 1. Masum iffetli birine atılan iftira gökten daha ağırdır demiş. İffetli, namuslu birine atılan iftira gökten ne? Daha ağır. Göklerden daha ağır. 2. Hak yeryüzünden daha geniştir. Allahu Teala hak, adalet yeryüzünden daha geniş. Üçüncüsü, kafirin kalbi taştan daha katıymış arkadaşlar. Dördüncüsü, hırs ve haset duygusu ateşten daha sıcakmış. İnsanda hırs oldu mu, haset oldu mu ne yapıyor? Yakıyormuş insanı. Beşincisi, kişinin yakınlarına ihtiyaç duyduğu bir anda onlardan bir fayda görememesi zemheriden daha soğukmuş. İhtiyacı var, kardeşinden yardım istiyor, Müslümandan yardım istiyor, zemheriden daha soğuk. Altıncısı, kanaatkar bir kalp denizden daha derinmiş. Yedincisi, söz taşıyan kişinin yaptığı çirkinlik ortaya çıkınca o yetimden daha zayıf, daha zelil biri olur demişler. Başka bir rivayette de söz taşımak bütün zehirlerden daha zehirlidir demiş.